Herkese selamlar, ben GeekTheGecko. Chrono Trigger'ın otuz dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Ee, keyifsiz günler geçirmeye devam ediyoruz. Maalesef bir önceki videodan e, pek farklı bir durum yok. Dün sabah e, acemice oynanmış bir tiyatro sahnesine, e, tiyatroya sahne oldu Türkiye. E, tabii yemedik. Ondan sonra e, Gezi Parkı'na inanılmaz bir müdahale oldu. E, takip edebildiğim kadarıyla e, şu ana kadarki en sert müdahaleydi. E, ve e, şu anda Taksim Meydanı boş gibi duruyor. E, halk e, korkmuş gibi. E, bu konu hakkında fazla yorum yapmayacağım. E, fakat e, işler e, iyice çığırından çıkıyor. <clears throat> Bunu demek isterim. Güzel giden şeyler yok mu? Var. E, dün e, E üç iki bin on üç başladı. Çok çok e, önemli haberler var. Bunlardan biri Kingdom Hearts üç PlayStation dörde çıkıyor. PlayStation dört ve Xbox One'a çıkıyor. Final Fantasy Versus on üç, o senelerdir beklediğimiz meşhur e, Final Fantasy Versus on üç, hani neredeyse Duke Nukem Forever'ın pabucunu dama atmak üzere olan oyun Final Fantasy on beş adı altında PlayStation dört ve Xbox One'a çıkacak. E, Metal Gear Solid beş hakkında yeni bir oynanış videosu yayınlandı. Oynanış ve ara sahne karışık. Dün genişletilmiş versiyonu çıktı hatta onun. dokuz dak- dakikalık. Yine dün Hobbit'in ikinci filmi olan The Desolation of Smaug, Smaug'un Viranesi filminin e, fragmanı çıktı. Bu saydıklarım hepsi dün gerçekleşti. Videonun başından beri saydıklarımın hepsi. Bütün bunları konuşacağız. Burak Türe ile bir E üç iki bin on üç özel videosu üzerinde e, çalışmalara başlayacağız. Umarım en kısa zamanda e, karşınızda olur. E, ve keyifli bir video olur uma-, umarım. Yani dış e, etkenlerden dolayı kötümser bir e, ses tonuyla hazırladığımız bir video olmaz umarım. Evet, bu bölümde e, biraz oyundan bahsedelim. E, bu bölümde Beast Cave'e girdik. E, buradan Mount of, e, Mountain of Woe'ya e, gitmemiz gerekiyor. E, demin video kesildi. Dikkat ederseniz montaj girdi araya. Bunun sebebi Ayla'nın edinmek, edinmeyi çok geciktirdiğim Charm e, özelliğini aşabilmekti. O arada yani grinding yaptım bol bol. Level'lar musmul bir seviyeye geldi. Yani tatmin edici bir seviyeye geldi. E, aynı zamanda. E, Charm özelliği nedir? Charm özelliği e, Steal e, özelliği. Motomot e, anlamıyla. Yani özellik e, babında. E, yaratıklardan e, işte silah veya eşya e, çalabiliyorsunuz. Ee, özellikle bu dövüştüğümüz Beast adındaki yaratıklardan Rainbow Helm alıyoruz ki e, bunları oyun boyunca başka hiçbir yerden bulamıyorsunuz. E, bütün karakterleri Chrono hariç, çünkü Chrono'nun e, Safe Helm olduğu için Rainbow Helm e, defansını düşürüyor. Safe Helm e, oyunun en güçlü ikinci e, miğferi bildiğiniz üzere. Hepsini tamamladık. E, geri kalan kaç karakter var? beş altı falan olması lazım. Hepsine Rainbow Helm çaldık. E, ve hemen ileride e, bir boss savaşıyla karşılaşıyoruz. Blue Beast, Red Beast ve Mud Imp. Blue Beast yani mavi yaratık mı diyeyim? Beast'in tam karşılığı yok. E, mavi olan e, ateşe karşı hassas. Kırmızı olan buza karşı hassas. Mud Imp'e şimdilik dokunmanızı tavsiye etmiyorum. Ayla'nın charm özelliğiyle e, güzel eşyalar toplayabilirsiniz bunda, buradan. E, şimdi hem ateş hem buz e, büyüsü yapabilen karakteri e, karakterleri partide tutmak e, pek mümkün değil eğer Ayla'nın charm özelliğini kullanmak istiyorsanız. E, bildiğiniz üzere Ayla'nın herhangi bir e, elemental e, atağı yok. Herhangi bir elemente bağlı değil. E, yanlış hatırlamıyorsam. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Hem charm özelliğini kullanıp hem e, hem ateş hem buz büyüsü yapabilen karakterleri bir arada tutmak e, imkansız. Çünkü Chrono şu anda e, partimizden ayrılmıyor. E, oyunun başından beri böyle daha doğrusu. Chrono'yu partinizden ay- ayıramıyorsunuz ve Chrono'nun elemental e, bazı saldırısı yıldırım bildiğiniz üzere. E, bu yüzden sadece bir tane karaktere kalıyor iş. Ya ateş ya da buz büyüsü yapabilen e, bir karakter olması lazım yanınızda. Ben Luca'yı seçtim ateş büyüsü yapıyor diye. E, yok eğer e, buz büyüsü istiyorsanız, buz veya su bazlı büyüler istiyorsanız ya Frog ya da Marle almanız gerekiyor. Marle almanız Kendisi bir healer olduğu için, yani iyileştirici karakter olduğu için, e, artı bir olarak hanenize yazılacaktır. Ya avantaj, e, durumuna düş-, e, geleceksiniz. Marle'i seçersiniz. Ben iyileştirme, e, olayını full toniklerle falan, e, halletmeye çalıştım gördüğünüz üzere. Burada en büyük, e, hatam kırmızı yaratıktan, e, bir şeyler, e, çalmayı uzatmam oldu. E, bir tane eliksir çaldıktan sonra başka bir şey düşürmüyor yaratık. E, ben başka bir şey düşürür diye, e, bayağı bir uğraştım. Uzattım yani boss savaşını gereksiz yere. E, yani bunun yanı, yarı sürede, e, halledebilirsiniz. Hoş, e, eğer charm özelliğini kullanmanız gibi bir derdiniz yoksa, yani, e, yaratıkların vereceği şeyleri almak gibi bir derdiniz yoksa direkt Ayla'nın yerine herhangi bir buz büyüsü yapan karakteri koyup beş dakikada maksimum işlerini bitirebilirsiniz. Mad Imp dahil. Gördüğünüz gibi Mad Imp bu boss savaşının piçi. Ee, işte, e, gerek yaratıklara taş atıp onları provoke etmek olsun, e, gerek iyileştirme büyüsü yapması olsun. Bayağı sinir bir karakter. E, fakat yine de, e, ilk önce yaratıkları öldürmekte fayda var. Evet, mavi yaratığı öldürdük bile. Şimdi kırmızı yaratıkta, e, buz büyü, buz bazlı büyü yapan bir karakter olmadığı için grubumuzda doğal olarak onu öldürmek biraz daha zor olacak. Fakat, e, Ayla ile Chrono'nun, e, Volt Bite'ı, e, bayağı bir, e, zarar veriyor Red Beast'e. Evet, gördüğünüz gibi dokuz yüz on altı verdi. Her ne kadar, e, buz büyüsü bunun iki yüz H P falan fazlasını verse bile, e, yine de tatmin edici bir sonuç. Ateş büyüsü yapmayın Red Beast'te. Blue Beast'te de buz büyüsü yapmayın. Sıfır zarar veriyor. Yani hiçbir, e, esprisi yok işin. Hoş, e, iyileştirmesinden iyidir yine de. E, başka Lucca Protect'i öğrendi bu arada. Evet, gördüğünüz gibi kullandım bile. Ayla Charm'ı öğrendi. Biliyorsunuz onu. E, karakterler bir iki level yükseldi. Her biri için söyleyemeyeceğim ama en az bir level yükseldi hepsi. Yani üçü de. Chrono'da, Ayla'da, Luca'da.
E, şimdi Lucca Fire büyüsü kullandığı için, ateş büyüsü kullandığı için onun, e, s-, kırmızı, e, yaratığa bir etkisi olmay-, olmuyor. E, bu yüzden de, e, onu boşa tutmak, e, zorunda kalıyorsunuz ya da, e, bildiğiniz tabancayla yani a-, atak yaptırmak zorunda kalıyorsunuz. Atağı da çok zayıf Lucca'nın. Yani gördüğünüz gibi bir Chrono değil. Chrono üç yüz seksen sekiz vururken Lucca yüz on bir gibi bir zarar veriyor. Genel olarak kolay bir boss savaşı. Hani bir Magus ya da Black Tyranno değil. Daha çok, e, Mountain, e, Woe'ya gitmeden önce konulmuş bir engel. E, bu arada oynarken bunu yapmadılar fakat Blue Beast ile Red Beast'in ortak bir saldırısı var. Tıpkı Chrono ile Frog'un, e, X Strike'ı gibi. E, X şeklinde saldırıyorlar. E, bir ya da birden fazla, e, grup arkadaşımıza. Bu sefer hayrettir yapmadılar. Evet, gördüğünüz gibi hala Ayla'yla Charm yapmaya çalışıyorum Red Beast'e. Halbuki verebilecek bir, e, eşya kalmadı Red Beast'te. Ve, e, Ayla rahat rahat charm yapabilsin diye onu boşta bırakmak için, e, sadece Chrono'yla, e, saldırabiliyorum. Çünkü Chrono ile Lucca'nın, e, ortak saldırıları genellikle ateş bazlı. Genellikle değil, hepsi. E, o da Red Beast'e hiçbir saldırı vermeyecektir. E, yani kıssadan ise şu savaşı iyi takip edin. E, ben, e, ya unuttum ya da başka bir şey alabileceğimi ümit ettim burada. E, o yüzden Red Beast'te hala charmlıyorum. Umutsuz bir şekilde. Falcon Hit güzeldir. E, ikisine bir vuruyor. Fakat, e, Madimp'e çok devede kulak bir zarar verdi. elli H P gibi. Evet, Volt Bite'la saldırmaya devam ediyoruz Red Beast'e. Sanırım çok az bir H P'si kaldı.
Evet, e, son denememde sanırım bu. Ayla'nın charm'ını. Başka bir şey kalmadı. Çok aşikar verebileceğim. Ve Red Beast aşağı indi. Sadece Mad Imp'le baş başa kaldık. Şimdi Mad Imp e, iki türlü davran davranabilir. E, birincisi siz onu öldürene kadar savaşın sonuna kadar bekliyor. Ya da kaçıyor. Ben de e, ikinci seçenek gerçekleşti. E, evet, Mad Imp e, bir adet Speed e, Tab veriyor charmlayınca. Ve belli başlı saldırılar e, diğerlerinden daha fazla e, etkili Mad Imp'e karşı. Mesela Chrono'nun e, slash saldırısı. Luca'nın Napalm sal- saldırısı da iyi. yüz kırk iki veriyor. Çünkü normalde normal ataklarda elli yüz gibi dandik e, zarar, zararlar vere, verebiliyorsunuz ancak. Evet, Ayla ile hala <laughs> inatla charmlamaya devam ediyorum. Çünkü bazı karak-, bazı yaratıklar birden fazla e, eşya ya da silah verebiliyor. Aklımda o kalmış. Evet, Chrono uyudu. Bu tür status e, durumlarını iyileştirmek için heal kullanıyoruz. E, söylemeyi unutmuş olabilirim oyunun başından beri. E, Final Fantasy'deki Esuna gibi yani. Evet, kıç kadar canı kaldı. Onu da aldık. Evet, dokuz yüz elli dört experience puanı verdi. Chrono ve Lucca level up yaptı. Kısa günün kârı deyip devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi zincirle çıkıp havada asılı duran şahitleri olan Mount Woe'ya gidiyoruz. Fakat burada e, save noktası yok. Save noktası var mı diye bakmak için kontrol etmiştim. Geri dönüp save'leyip e, bölümü burada bitiriyoruz. Evet, bayağı e, güzel ilerleme kaydettik. Bir shelter kullanıp save'leyip bölümü bitirelim. Evet, ben GeekTheGecko. Gelecek bölüm görüşmek üzere. Hoşça kalın.